Fırından çok güzel patatesli, kaşarlı börekler çıkardı. Şöyle taşı varmış gibi duruyor ama taşı yok. Çay içmeye buyurun dostlar. Hiç ambalajını açmadım. Çok sade, çok şık.
Oo, çok güzel.
Çok güzel dediler sana keşke. Çok güzel dediler. Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra nihayet vlog açabildim sizlere. Küçük böyle bir e, rahatsızlık geçirdim. Grip gibi, böyle soğuk algınlığı gibi bir şeydi bu. E, etrafta böyle bir salgın var. Ben de onu yaşadım. Nihayet artık toparlandım ve size vlog açayım dedim. Hemen böyle geceden yıkadığım bulaşıklarımı toparlamaya başlarken size merhaba demek istedim. Umarım iyisinizdir. Çok şükür. Ben de iyiyim. Beni sorarsanız. İyi diyelim, iyi olalım. Çok şükür. Tavamızı hemen bunu da gece yıkadıklarımız kurusun diye bıraktım. Toparlayayım. Bulaşıklarım var. Birkaç tabak, kaşık, çatal, şey. Onları da yıkamam lazım. Buraya. O kadar çok bardak oldu ki hala da bu ıslak, nemli. Şöyle dursun. Bu da böyle dursun. Kaşıkları toplayayım. Ee, hala da bir yandan bardak alıyorum. Yeni kargolarım geldi. Koltuğun üstünde bakalım. Size gösterebilirsem gösteririm bugün. Bir karar vermem lazım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir kırık ürün var. İptal mi ettirsem yoksa kalsın mı? Çünkü görüştük, hemen yazdık. Şey dedi. Aa, satıcı. İnternetten aldım. Yok, üründen kalmamış. Bu anneler günü sebebiyle satılmış vardı. Satılmış, bitmiş, tükenmiş. Şunu şöyle koyayım. Üst üste bardaklar. Bitmiş. Satıcı firma. İsterseniz işte belli bir ücret karşılığı kupon vereceklermiş. Bu kuponla bir alışveriş yaparsınız tarzında cevap verdi. Ya da iade ede- edebilirim. Yalnız şimdi bugün anneler günü de geçti artık. Fiyatlar indirimliydi. Fiyatlar indirimdeyken aldım. Ee, çok da uygundu. Bakalım ne olacak? Neye karar vereceğim?
Ne vazgeçebiliyorum ne de vazgeçmeyebiliyorum. Böyle bir iki ara bir derede kaldım. Bakalım ne yapacağım. Şunu hemen. Şimdi bugün biz kahvaltı ettik. Oğluşumla ve ben diyetimi birazcık bozdum bugün. Bozdum. Böyle sırtım dönük size ama şey oluyor mu? Ayıp oluyor mu? Şimdi bulaşık makinesi de boşaltılacak ama onu daha sonra şu cam bu şöyle sabah ay neler oldu neler anlatayım size. Geldim diyetime. Güzel bir börek çekiyorum. Kaç gündür canım. Bunu şimdi koyamayacağım dolaba. Sizin durduğunuz yerde. Şöyle bırakayım, sonra toplarım yerine. Ee, börek yaptım. Nasıl mı? Bir el açması börek. Kaç günlerdir canım böyle poğaçalar, efendime söyleyeyim, ee, şey, börek, hamur işi istiyor. Uzun zamandır yemedim. Gece saat iki buçukta kalktım. Ee, işte hep e, paylaşımlara bakıyorum. Tariflere bakıyorum. Ah Allah'ım dedim, yapayım, yapayım, yapayım. Kalk dedim Nurcan. Küçük bir ölçü yap. Hemen böyle bir kere de bitecek kadar. Ye, nefsini körelt. Hemen hamurunu tuttum geceden. Bezelendirdim. Dolaba kaldırdım. Sabah kalktım şöyle bir el cihazlarımla bir açtım. Daha önce tek başıma yapmamıştım. Kursta yapmıştık bunu. Çok güzel olmuştu. Güzel bir el açması börek yaptım. Ee, tereyağlı, patatesli, kaşarlı müthiş oldu. Bir çay demledim. Çay demlenene kadar açtım ve pişti. Ee, çok kolay oldu. Bundan sonra denerim ara ara. Hemen videosunu çekip kızıma gönderdim. Evet Didem Hanım. Özendirmek gibi olmasın ama az önce anneciğin fırından çok güzel patatesli, kaşarlı börekler çıkardı. Hem de el açması. Tabii tadını bilmiyoruz. Bakacağız şimdi. Of, of. Tereyağlı. Duyuyor musun çıtırtıyı? Bol susamlı. Hadi birer tane sana da saklayacağız. Geceye sakla kendini.
Ondan sonra işte ona iki parça ona, iki parça bana, iki parça oğluma diye düşündüm ama kahvaltıda bir parçasını yedim. Tıka basa doydum, ikincisini yiyemedim. Size onu göstermek istiyorum ama size azıcık yerinizden oynatacağım çünkü fırınımda. Fırınım içinde tripodu çekmem gerekiyor. Şöyle sizi çekeyim. Birazcık kapıyı kapatacağım. Fırından alayım. Şöyle oğlum bayıldı. Yedi. Şöyle. Kapıyı biraz kapatayım. Sonra sizi yerinize gene. Şöyle bakar mısınız? Bakar mısınız? Çok hoş. Böyle çıtır çıtır. Şimdi bir parçası böyle kaldı. Ben şöyle bir parça yedim. Bir gül böreğim gül şeklinde olan var. İşte kızıma ikisi. Biri de benden kalan. Böyle küçük bir tepsi. Küçük bir tepsi demeyeyim. Bayağıca bir tepsi el açması börek yaptım. Müthişti. Bunu yaparım. Her zaman yaparım gene tekrar. İnşallah. Ağzım tekrar sulandı. Ay sizi bir saniye hemen fırına koyayım. Arkadaşlar şimdi diğerimize geçireyim. Şöyle. Bulaşıkları toparladık. Aa, bugün veya yarın bilmiyorum. Kaç günlerdir duran bezelyem var böyle. Bu bezelyeleri artık ayıklamam lazım çünkü böyle sararmaya başladılar. Bozulmadan onları ayıklayayım, poşetleyeyim. Bunları otururken belki gece yaparım, bilmiyorum. Şu an değil. Çünkü ne planlıyorum? Banyo dolabımı boşaltıp deterjan, işte malzeme dolabını boşaltıp silip yerleştirmek istiyorum. Çünkü hastaydım. Onun önünde Ramazan'dı. Yani Ramazan geçti, karıştı. Altı üst oldu. Onu almışız. Yerler düzeni karıştı. Banyo malzemeleri, mutfak malzemeleri, işte şampuandır, diş macunudur, sabundur, neyse süngerimdir. Oradalardı. Artık böyle bir görseniz berbat durumda. Onu hemen boşaltıp düzenlemek istiyorum. Benim dün geceden yemeğim var. Bugün yemek yapmayacağım. Yemeğim var. O yüzden o dolabı aradan çıkartmak istiyorum. Ondan sonra şimdi sizi hemen böyle alıp salonuma götüreyim, bir göstereyim.
Orası da böyle biraz karışık da bir göstereyim. Ee, kolilerimi göstereyim. Sonra dolabı bir şekilde halledelim. Hemen ışığı da açtım çünkü ışık yetersizdi. Desteklesin diye. Gürültü eğer olursa çocuklar sokakta oynuyorlar. Çocuklar rahatsızlık vermez umarım. Bir de inşaat var, çalışma var. Arkadaşlar kargolarım, halı, buranın halılarını yıkadım. Yıkadım, kurudular, sardım. Şimdi süpürüp silmeden yerleştirmeyeceğim. Bakalım dursunlar şimdi böyle bir iki gün. Hmm, belki yarın, bir iki günde demeyeyim, belki yarın süpürüp silip sabahtan erkenden yerleştiririz. Parmağımı kesmiş miyim, ne yapmışım acı. Şimdi ben kendime çatal kaşık takımı aldım. Onları size göstereyim. Nasıl oldu? Yakına alayım dedim. Şöyle hmm, Emsan, Emsan'ın bayağı bir indirim vardı. İndirimden aldım. Anneler Günü indirimi. Şöyle kaşığını önce göstereyim. Kaşık. Kaşığını. Bıçağını çıkarayım hadi. Bir tane de çatalını çıkarayım. Bu takım almamın sebebi e, seksen dört parçaydı sanırım. Tatlı çatalı da var. E, tatlı bıçağı da var. O yüzden bunu tercih ettim. Şöyle nasıl yapayım? Göstereyim size, bilemedim. Görünüyor mu? Ya da şöyle yapayım. Bıçağı. Şöyle bunu beğendim. Ve fiyatı da uygundu. Şöyle. Taşı varmış gibi duruyor ama taşı yok. Böyle bir çukuru var. Gayet güzel kullanırım dedim. Böyle. Çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle. Şöyle. Hemen bu poşetleri de çıkarayım. Belki şöyle görmek istersiniz. Siyah da çok güzel duruyor. Şöyle size alıp göstereyim. Evet, işte böyle arkadaşlar. Şöyle servis setini de aldım ayrıca. Böyle beşli parçalarına. Size nasıl göstereyim yakından. Şöyle. Çok güzel. Ben çok beğendim. Çok nazik, kibar. Şöyle. Bilmem sizler de beğenecek misiniz? Beğenerek aldım. Şöyle. Hmm.
Evet, hemen onları bu tarafa kaldırdım. Şunları da göstereyim ben size. Aa, hatırlarsanız BİM'den bu Elize bardaklardan almıştım. Şöyle. Onun bir altılısını daha aldım. Hani çok aramıştık bir gün, bir vlogda vardı. Ee, bir altı tane daha bulsam tek vardı. Bir tane ondan aldım. Bayağı bir indirime girmişti. Bir de bu Viva mıydı? Viva çay tabaklarından aldım. on iki tane böyle takım yaptım. Şöyle çok güzel olacak. Çay kaşığı da vardı ya. Çay kaşığını da göstereyim. Çay kaşığını da böyle koyduğumda çok hoş olacak. Çay içmeye buyurun dostlar. <laughs> Böyle. İşte bunu aldım. Bunlar geldi. Bunlarda bir sorun yok. İade söz konusu değil. Çok güzeldi. Paketlemişler güzel bir şekilde. Bunlar böyle yerleştirilecek yıkanıp. Hemen şu kenara koyayım bunları da. Bir de şunu göstereyim size arkadaşlar. Açık mı açık. Karaca'dan kendime bir yemek takımı aldım. Şimdi benim bir yemek takımım var. Onu günlüğe yapacağım. Bunu misafirlik bırakacağım. Aslında bunu günlük diye aldım ama görünce kıyamadım. Bilmiyorum ee, nasıl olacak. Şöyle açayım. Evet. Burada tuzlukları, biberlikleri var. Kürdanlığı var. İkişer tane. Şimdi ben size nasıl çıkarayım? Kırık geldi. Kırık ürün var. Ben şunu bir çıkarıp size göstereyim. Şöyle. Hiç ambalajını açmadım. Çok sade, çok şık. Böyle bir takım. Şöyle kaseleri. Minik tatlı tabakları. Ve şurada yemek tabakları. Çok hoş. Ben çok severek aldım. Ee, şöyle e, üç tane küçük, bir tane büyük kayık tabakları var.
Ve bir tane büyük e, komposto kasesi var. Yalnız o komposto kasesi kırık. O yüzden ne olacak bilmiyorum. E, ya bu kaseyi devre dışı bırakıp bana bir e, alışveriş çeki vereceklermiş. Yok çünkü. Ya onun yerine bir şey alacağım, ondan fedakarlık edeceğim ya da bu güzel takımı iade edeceğim. Ee, Bir iki gün düşüneceğim ve ondan sonra karar vereceğim, bilmiyorum. O yüzden paketinde duruyor. Daha çıkarmadım. Yoksa çıkarıp yıkayıp yerleştirecektim. Böyle maalesef çok üzüldüm buna. Yani hemen şimdi toparlayayım. Ay şimdi banyoya gelip ne yapalım? Şu dolabı istiyorum. Şöyle uzaklaştırayım mı? Yakınlaştırdım pardon. Evet, uzaktaymış zaten. Geniş açıdaymış. Merhaba. Şimdi bu dolabı hiç ellemeyeceğim bugün. Sadece şurayı şöyle bir karışık bir alt üst oldu ki her şey birbirine karıştı. Burası böyle. Tüllerimi yıkamıştım. Bir iki gün önce tül, tül beyazlatıcı. İşte her şey ne lazımsa alıp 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 böyle kenara koydum. Tekrar bir düzene sokmam lazım. Burayı şöyle bir boşaltayım. Sileyim, tekrar yerleştireyim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Sizi yerleştireceğim. Şöyle hızlıca izlersiniz.
Başka sildireceğin bir yer var mı anne?
Yok anneciğim.
Tamam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gel, gel buraya. Rica ederim. Gel bakalım gel. Oğluşum gel sen de. Tatlış tatlış gel sen de. Gelmem ki. Ne oldu oraya sünger mi düşmüş?
O düşürdü.
Aferin sana.
Kemirdi onu, kemirdi, kemirdi.
Fındık, Tuğçe'lerin kedisi süngerle oynamaya bayılıyormuş.
Sünger.
Ha sünger.
Bulaşık süngeri mi?
Yani bulduğu her Herhangi bir sünger hem oradan oraya zıplatıyormuş, uçuruyormuş, tekmeliyormuş, dişliyormuş, yiyormuş.
Yumuşak diye herhalde çiğ.
Her şey yapıyormuş dedim.
<laughs>
Ne güzel iki tane manyak var. İçimizde de manyaklar var bir sürü dedim. Hmm. Hmm. Oo, bizimki de çöpten poşet yemeye bayılır. Değil mi oğlum? Bayılırsın değil mi çöpten poşet yemeye? Eee.
Oo, çok güzel.
Çok güzeli dediler sana Keşkül.
Dı dı dı.
Çok güzeli dediler.
Dı dı. Çok güzel keşke ben. Oo, çok küçük seni tatlıyım. Çok azıcık seni çok küçük. Oğlum. Bal petek. Çok. Kuyruğa bak. Kuyruğa bak. Kuyruk kuyruk. Kuyruk kuyruk. Kuyruk kuyruk. <laughs> Merhaba. Oğlum. <laughs> Mutlu kuyruk. Anam bir süngeri de oraya çekmiş.
<laughs>
Bir süngeri masanın altına, bir süngeri de salona çekmiş. Poşetlerine bayıldı sanırım. <laughs>
Evet.
Oo, Keşkül'cüm cennet. <laughs> Şimdi de bezlerin poşetini dişleyip çekiyor annem. Sarı bezleri şimdi aynısını yapıyor. Bıktı, şimdi başka kokluyor. <laughs> Uy, uy, uy. Yaramaz, yaramaz.
Tamamdır. Sildim. Hazır. Şöyle açayım birazcık. Kir yoktu, toz vardı da yine elden geçti. Ay, üst katını oğluma sildirdim. Sağ olsun. Sildi. Şimdi hemen yerleştireyim hızlıca ve dolapla işim bitsin bugünlük. Toz bezlerimi toplayayım. Şurayı da hallettiğimde bitmiş olacak. Şimdi yedek çamaşır sularımı koyayım. Şöyle cifimizi, domestosumuzu yerine. Şuraya da bir iki tane kaldı, onları da alalım. Bundan açık var, cam sil. Onu en arkaya. Porçöz, yağ çözücü banyo. Şöyle. Ve bunlar. Şimdi Asperox mavi güç kireç çözücü şuraya. Asperox sarı güç buraya. Yo, şöyle yapayım. Burası boş kalıyor. Şöyle ikisi dursun. Bunu sürekli elime alıyorum. Sık sık o burada kalsın. Ve buradaki şimdi taslarımı şuraya, toz bezlerimi buraya ve en sonda mandal sepetimi en çok kullanılanlar önde dursun. Böyle tuvalet kağıdıyla mutfak havlularını da şimdilik koydum. Yarım oldukları için sığıyorlar. Dolu olduğunda büyük boyları almıyor dolap. Yukarı koyuyorum. Yukarısını görüyor musunuz? Çamaşır sepetiyle şeyin arasına, boşluğa oraya koyuyorum. Azalınca buraya sığıyor. Bayağı bir düzene girdi gibi. Şurası çok dolu ama olsun. Yedekler. Hatta burada çamaşır makinesi deterjanları yok. Diğer dolabımda onlar. Şöyle göstereyim size. Evet. Şöyle geniş açı alayım. Uzaktan görünüşü şöyle oldu. Hmm. Çamaşır makinesi silindi. Şöyle En azından bir düzene girdi. Karışmıştı öndekiler, arkadakiler. Bayağıca bir böyle sabunlarım var. Hem mis gibi kokuyor. Yedek diş fırçalarımız, diş macunlarımız, şampuanlar, işte saç şeyleri. Şu sırada da, şurada da çiçek gübrelerim, makyaj pamuğumuz, yedek bezlerim. Burada böyle viledalar, şeyler, sarı bezler ve yedek her şey. Islak mendiller, temizlik bezleri. Burada da en arkada şeyler var. Hala e, iki paket dolusu maskemiz var. Kalanlar. Böyle. Arkadaşlar. Gıcır gıcır oldu. Harika. Güzel günlerde dağıtalım inşallah. <laughs> Karışıyor birkaç günde. Karışıyor işte. Kapatalım. Nasıl ama? Ellerime sağlık. Ellerime sağlık. Toz bezlerimi de attım makineye, artık banyodan çıkıyorum. Çıkıyorum. Şu minik saçlarım. Fora. Bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. <laughs> Haydi bakalım, şimdi biraz dinleneyim. Kahve içeyim, kendime kahve hazırlayayım. Mutfakta işler bitti. Yemeğimizi yedik. Gece oldu. Dizi seyredeceğim şimdi. Onu izlerken de bir fincan kahve içeyim. Bayağıdır, kaç gündür kahve içmedim. Hemen suyunu da alayım. Çok doldurmayayım da. Kaşığı. Arkadaşlar ben hemen kahvemi koyayım. Pişsin. Yoruldum. Günün sonunda bir yorgunluk çöküyor. Kim ne derse desin ama şimdi kahve içtikten sonra bu bezelyeleri ayıklasam mı, ayıklamasam mı bilemedim. Canım istemiyor. Ama lazım ayıklayayım. Belki yarın ayıklarım. <clears throat> Çamaşırlarım vardı ya salonda. Onları katladım. Çamaşırlığı kaldırdım. Kahveden sonra canım isterse bezelyeleri de ayıklarım. İstemezse yarına, yarına bırakırım.
Arkadaşlar, şimdi artık ben vlogumu sonlandırayım. Bugün artık ne kadar çekim yaptım bilmiyorum. Olduğu kadar kaç dakikaysa toparlayıp bakmadım. Daha doğrusu bakamadım. Ee, olduğu kadar bugünlük vloguma burada son vereyim. Ben kahvemi içmeye çekilirken sizlere de en güzel günleri dileyim. Sağlıkla inşallah, sıhhatle. Oh, oh mis gibi. Damla sakızlı kahve. Hmm. Tekrar sağlıklı, mutlu günler dileyim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.